Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar bugün hamurumu şöyle göstereceğim. Ekmek yapacağız inşallah. Somun ekmekler yapacağız. Büyüklü, küçüklü, baget ekmek, somun ekmek. Sevgili izleyicilerim, hamurumu mayaladım önceden. Dinlendirdim. Bakın bir havasını aldım. Şimdi tekrardan böyle bu şekilde çok yumuşak, bakın arkadaşlar, lastik gibi böyle yumuşacık bir hamurumuz olacak inşallah. Malzemelerimi yine açıklama bölümüne yazacağım sevgili izleyicilerim. Hamurumuzda hiçbir şey yok. Sadece arkadaşlar suyla yoğuruyoruz. Sütümüz yok içerisinde, yumurta, hiçbir şey kullanmıyoruz. Burada bir kilo unumuz var arkadaşlar. İçerisinde bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir yemek kaşığı da şekerimiz var. Arkadaşlar üç yemek kaşığı da zeytinyağı ekledim hamurumuza. Başka hiçbir şey yok. Aldığı kadar yumuşacık olana kadar bu şekilde de alabildiği kadar da su ekleyeceğiz ve böyle elimizle karıştıra karıştıra çok cıvık bir hamur meydana gelecek. Ondan sonra da zaten kabardıkça kendini çekiyor ve böyle yumuşacık hamurumuz olacak arkadaşlar. Ekmeğimizin güzel olmasını istiyorsak hamurumuzun yumuşak olması lazım sevgili izleyiciler. Şimdi hamurumu gördüğünüz gibi bakın o kadar güzel dinlendi ki de yumuşacık elastik hamur arkadaşlar, böyle kendi bırakıyor zaten. Hamurumuzun çok güzel olması lazım tabii ki, her zaman hamur işlerinin hepsinde geçerli arkadaşlar. Bakın hiç içinde de kalmadı. Hepsini kolaylıkla çıkardık. Arkadaşlar şöyle tekrardan hamurumu göstereceğim sizlere. Bu şekilde hamurumuzu şöyle katlıya katlıya toplayacağız. Sonra da bezeleri alacağız arkadaşlar.
Şimdi sevgili izleyicilerim, hamurumun yarısını şöyle şu şekilde kesiyorum. Şu şekilde şöyle birer tane ekmek çıkacak şekilde bezeleri alacağız. Bakın şöyle buraya kenara koyacağız hamurumuzu arkadaşlar. Patır patır patlıyor hamur arkadaşlar elimin altında. O kadar bir güzel olmuş ki de. Şöyle şimdi bu şekilde hamurumuzu böyle arkadaşlar hamurumuza çok fazla bastırmadan şu şekilde böyle bezelere alacağız. Yumuşacık bakın. Kenarlara koyacağız. Önce bir bezeleyeceğiz yani. Bunu da şöyle şu şekilde ikiye böleceğim. İrili ufaklı iki tane de buradan çıkacak ekmeğimiz inşallah. Şöyle altlarını una batıralım ki de kaldırması kolay olsun sevgili izleyicilerim. İlk açtığımız bezemizden başlayacağız bu şekilde ekmeğimizi şekillendirmeye.
Bu şekilde açacağız arkadaşlar. Şöyle uçlarından toplaya toplaya ortasını şişko bırakacağız arkadaşlar. Şu altlarını yapıştıracağız bu şekilde. Bakın bunları böyle baget ekmeği şeklini vereceğiz. Şöyle göstereyim sizlere. Şurada fırın kağıdı sürmüş olduğum arkadaşlar, yani fırın kağıdı koymuş olduğum arkadaşlar, tepsimize yapmış olduğumuz ekmeklerimizi tepsimize dizeceğiz. İstediğiniz şekillerde arkadaşlar yapabilirsiniz. Şöyle kenarlarını bükerek getirip ortasını böyle şişko bırakacağız, yani ortasını. Şu uçlarını da elimizle şöyle alacağız. Tabii ki bu birleştiğimiz, birleşen yerleri de altlarını elimizle yeniden bir daha kontrol edeceğiz, sıkılaştıracağız. Evet sevgili izleyicilerim, somun ekmeğimizin görüntüsü bu. Şöyle tekrardan bir daha göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şöyle bu büyüklükte açıyoruz. Şu kenarlarından katlayarak bakın sevgili izleyicilerim, ortasını kalın bırakıyoruz yani. Böyle yuvarlayıp götürüp şu kenarlarını elimizle avucumuzun içinde inceltiyoruz. Çok kolay, çok da zevkli yapılması var sevgili izleyicilerim. Bakın. Şimdi bunu da tepsime koyacağım arkadaşlar. Böyle ilk yaptığımız bezeden başlayarak arkadaşlar Ekmeklerimizi şekillendireceğiz. Daha büyük ekmek yapsa, yapmak isterseniz de daha büyük bezeler alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu uçlarını böyle yapmamızın nedeni ortasının bakın daha kalın dürülmesi, yani somun şeklini alabilmesi. Bakın sevgili izleyicilerim. Şöyle bir daha göstereyim. Bu ortayı topladığımız zaman şu uçlarını bu şekilde kolayca ekmek görünümü veriyoruz yani. Evet, bu kadar basit yapımı, bu kadar kolay arkadaşlar. Şimdi ben biraz daha yapacağım ve hepimizin kolaylıkla yapacağı bir somun ekmek şekli sevgili izleyicilerim. İki köşeye alıyoruz. Üçgen gibi yapıyoruz arkadaşlar. Sonra da parmağımızın ucuyla çevirerekten ekmeğimizin şu uçlarını şöyle bir uzatıyoruz. Sonra da alttakileri yapıştırıyoruz. Bir tekrardan ucunu birleştiriyoruz. Evet. Ekmeğimizin şekli hazır. Şimdi sevgili izleyicilerim, ben bunları yapmaya devam edip tekrar size döneceğim inşallah. Videomu fazla uzatmamak için kesiyorum ara ara sevgili izleyicilerim. Evet sevgili izleyicilerim. Şimdi tepsimin birine küçük ekmekler yaptık. Birine de arkadaşlar şöyle iki tane büyük boy ekmek yapacağız sevgili arkadaşlarım. İkiye ayırıyorum tam ortadan, gördüğünüz gibi bakın. Hamurumuzu hiç fazla yıpratmadan, fazla sertleştirmeden, bastırmadan şöyle kenara alıyoruz bunu arkadaşlar. Bakın. Bu da öbür yarısı. Şöyle un serpeceğiz arkadaşlar altına. Kolay şekil vermek için, yapışmaması için böyle açacağız ekmeğimizi.
Bunu da büyüteceğiz sevgili arkadaşlar. Çok hamur cıvık olduğu için elime yapışıyor. Ara sıra una batıracağız. Evet sevgili izleyiciler, bu kadar açtığımız yeterli. Şimdi bunu da arkadaşlar şöyle hafiften bastırmadan bu şekilde kıvıra kıvıra şöyle sara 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 götüreceğiz ekmeğimizi. Bakın. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Çok da seviyorum ben böyle hamur işleriyle. Bu şekilde saracağız arkadaşlar. Bunları da büyüteceğiz yani. Büyük ekmek yapıyoruz yani. Bundan da dört tane böyle büyük ekmek çıkartacağız arkadaşlar. Yine şu uçlarını şöyle ekmek görünümlü olması için şu şekilde şöyle elimizle arkadaşlar üstünden gittiğimiz zaman ekmeğimiz çok güzel de şekilleniyor. Bakın, isterseniz elinizde de böyle yapabilirsiniz eğer şeyde yerde yapamazsanız sevgili izleyicilerim. Bakın size bir kolaylık söyleyeyim. Uçlarını yapmak için şu şekilde de yapabilirsiniz yani. Bunu da şimdi tepsime alacağım buraya arkadaşlar. Fazla hamurumuzu sıkıştırmayacağız. Üzerlerine de bir temiz mutfak havlusu örtüp tepside tepsi mayası gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani şöyle bir on beş yirmi dakika tepside bekleteceğiz.
Dediğim gibi istediğiniz boyda yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da hiç bölmeyeceğim. Bu şekilde büyük yapacağım. Bakın. Çok kolay. Hemen topluyoruz. Şu uçlarını da bu şekilde veriyoruz. Bunu da tam somun ekmeği görüntüsü yapıyoruz arkadaşlar. Fırıncılardan aldığımız, her gün yediğimiz somun ekmeğimiz arkadaşlar. Bunu da böyle şuraya tepsime alacağım arkadaşlar. Sevgili izleyicilerim, tepsi mayası vereceğiz tabii ki. Şu küçükleri de sizlere göstereyim bir. Üzerlerine mutfak havlusunu örttüm. Bakın. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bunları üzerleri kapalı bu şekilde tepsimizde bir yirmi dakika falan bekleteceğim. Üzerine hiçbir şey sürmüyoruz, yumurta falan ekmeğimizin arkadaşlar. Sadece su süreceğiz. Yoğurt da sürebilirsiniz. Su süreceğiz ve dinlendikten sonra fırınımıza vereceğim. Tekrardan sizlere döneceğim arkadaşlar. Evet sevgili izleyicilerim. Hamurumu görmüş olduğunuz gibi dinlendirdim. Üzerine açtım. Şimdi arkadaşlar şöyle çiletle üzerine çizikler atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi böyle istediğimiz şekilde atabiliriz arkadaşlar. Şöyle yandan da atabiliriz. Yanlamasına da kesebiliriz. Şöyle iyi görmeniz için. Üzerine şöyle istediğimiz şekilde bunları da böyle yandan yapacağım. O kadar güzel kabarmış ki hamurlar arkadaşlar. Sık bile koymuşsun yani, birbirine neredeyse yapışmışlar. Bu kadar fazla kabaracağını düşünemedim yani. Şimdi bunu da bunları da baget ekmek şeklinde yapıyoruz sevgili izleyicilerim.
Kabarıp piştiği zaman zaten görüntü muhteşem olacak inşallah. Şimdi arkadaşlar şu da öbür tepsimiz. Bakın bunu da büyüklü küçüklü bu şekilde ekmekler yaptık. Şöyle çevireceğim ve sizlere yakından görmeniz için bu büyük somun ekmeğimiz arkadaşlar. Şimdi bunun bazılarının üzerine su süreceğim. Bazılarının üzerine de yoğurt süreceğiz arkadaşlar. Şöyle kasemize yoğurdumu koydum. Fırçayla arkadaşlar şöyle yoğurt süreceğim hafiften. Dediğim gibi yoğurt da süreriz arkadaşlar. Un da atabilirsiniz. Üzerine eğer un atarsak o zaman da taş fırın ekmeğinde, yani şu aldığımız unlu ekmeklerin görüntüsünde olacak sevgili izleyicilerim. Zaten benim videolarıma bakarsanız arkadaşlar kanalımda da daha öncelerden de bu ekmeklerden yapmıştım. Çok da güzel oldu. Çok da beğenerek yedik. Fırınımızı iki yüz elli dereceye açtım sevgili izleyicilerim. Fırınım ısınıyor şu anda. Ekmeklerimizi iki yüz yirmi derecede pişireceğiz. Somun ekmeği olduğu için arkadaşlar üzerine susam, çörek otu falan hiçbir şey atmıyoruz gördüğünüz gibi. Sadece buna yoğurt sürüyorum sevgili izleyicilerim. Şimdi sevgili izleyicilerim bakın bunun üzerine de sadece boş su süreceğiz sevgili arkadaşlar. Şöyle bolca sulayacağız yani ekmeğimizin üzerine. Dediğim gibi eğer un atarsak unlu ekmeklerden oluyor arkadaşlar, odun fırın ekmeğinden. Ama un koymadığımız için bu normal somun ekmeği olacak inşallah. Görmüş olduğunuz gibi fırınım çalışıyor sevgili izleyicilerim. Şimdi şöyle en alt katına Sizlere göstermek için bunu özellikle çekiyorum. En alt katına fırına dayanıklı bir kabımıza su koyup ekmeğimizin altında buharlaşmasını sağlayacağız sevgili izleyicilerim. Şimdi arkadaşlar ekmeğimi fırınıma gönderiyorum. iki yüz yirmi derecede pişireceğiz arkadaşlar. Piştikten sonra görüşmek üzere inşallah. Evet sevgili izleyicilerim. Ekmeklerimi pişirdim. Görmüş olduğunuz gibi hazır. Biraz uğraştım tabii ki, yoruldum ya. Yorulduğuma da değdi. Lezzeti muhteşem olmuş. Bir taraftan da içeride yiyorlar zaten. Sıcak sıcak arkadaşlar. Bakın bir göz göz. Bunlar böyle küçük ekmeklerim arkadaşlar. Daha şöyle o kadar güzel kabarmış ki de arkadaşlar. Birbirlerine de yapışmış hatta. Şöyle sizlere bunları bir göstereceğim. Bunların üzerine sadece su sürmüştük arkadaşlar. Dediğim gibi su sürdüklerimiz bu şekilde fırın odun ne diyor getiremedim arkadaşlar. Türkiye'de taş fırın ekmeği mi odun ekmeği mi fırını diyorlar. Odun fırın ekmeği mi? İşte unutmuşum artık onları da. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Üzerlerine su sürdüğümüz için bunlar böyle ekmek oluyor. Şimdi keseceğim. Tepsimi şöyle bir kenara alacağım arkadaşlar. Şu büyük yaptığımız somun ekmeğimizi göstereceğim sizlere. Arkadaşlar üzerine şurada iki tepsiden bakın ne kadar ekmeğimiz çıktı. Şuradan şurada arkadaşlar bunların da üzerine yoğurt sürmüştük arkadaşlar. Dediğim gibi üzerine yoğurt sürerseniz bu şekilde böyle kızarıyor. Su sürerseniz de üzeri beyaz kalıyor. Un da atarsanız hatta beyaz unlu ekmek oluyor arkadaşlar. Şimdi şu ekmeğimizi de keseceğiz böyle bir. Sizlere göstermek için arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Solak olduğum için ters tarafıma geliyor.
Ekmeklerimizin içini görüyorsunuz sevgili izleyicilerim. Hiçbir hamurlaşma var mı? Hiçbir sertlik var mı? Bakın arkadaşlar. Yumuşacık, pamuk gibi, sadece suyla yaptığımız ekmeğimiz arkadaşlar. Hiç yoğurt, süt içerisinde hiçbir şey yok. Mis gibi, inanın öyle bir güzel kokuyor ki de. Kurban olduğum Allah'ımın nimeti. Ya Rabbim kimseleri aç susuz ekmeksiz bırakmasın. Kurban olduğum Rabbim her nimetine, her şeyine bin şükürler olsun. Şimdi şundan da keseceğim. Bunlardan da göstereceğim sizlere şöyle arkadaşlar. Bakın ekmeklerimize. Yağsız falan, doğal. Normal tam ev ekmeğimiz arkadaşlar. Şöyle hepsinden bir, bir, bir küçüklerden de birer parça keseyim. İçleri de tane tane arkadaşlar, bakın bir. Hiçbir hamur yapışma falan yok. Sıcak sıcak hemen arasına tereyağımızı arkadaşlar şöyle size bütün ekmekleri koyacağım buraya. En çok ben arkadaşlar böyle ekmekleri tereyağıyla severim. Peynirle, tereyağıyla, tulum peyniriyle. Evet sevgili izleyicilerim. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet şifalar olsun. Bugün de böyle bir ekmek videosuyla sonuna geldik çekimimizin. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, selamlar, hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.